Buradan e, ben mesela bir örnek verecek olursam kök e, altıncı dereceden kök içinde işte beş çarpı e, sekiz örnek veriyorum. Şimdi siz bunu yazarken altıncı dereceden kök içinde beş çarpı altıncı dereceden kök içinde sekiz diye ayırabiliyorsunuz. Yani x, y'yi x ve y olarak ikiye ayırabiliyorsunuz. Bunu zaten hani kural olarak öğrendik. Sorularda e, uygulayacağız sürekli ama şu sizin bildiğiniz bir şey aslında. Mesela siz kök sekizi direkt dışarıya çıkmıyor. Ne yapıyordunuz? Bunu dört çarpı iki olarak yazıyordunuz. Daha sonra e, bunu işte dört dışarıya çıkıyordu iki olarak. Bunu çıkarıyordunuz ama bu kökün içinde kalıyordu. iki kök iki olarak çıkarıyordunuz. Şimdi burada da bundan bahsediyor. Ee, aslında biz bunu kurala uygun yapmak istersek, şu an öğrendiğimiz şekilde yapmak istersek şu şekilde yapıyoruz. Şimdi kök sekiz demek kök ikinin içinde, kökün içinde ikinin kübü var demek. Şimdi kökün derecesi iki olduğu için ben bu üçü öyle bir ayıracağım ki e, bir tanesi sadeleşip dışarı çıkabilecek, kalan da kalacak. Bakın şimdi ben bunu buradaki iki ile buradaki ikiyi sadeleştirebildiğim için bu iki dışarıya çıkıyor. Fakat bu içeride kalıyor aynen gibi gösterebiliriz. Bakın buradaki n ile n sadeleştiği için bu x dışarıya çıkabiliyor. Kökün içinde ama y kalıyor. Şimdi buna bakalım. Ben bunu kök on altı çarpı kök yüz yirmi bir olarak ayırabiliyorum. Ee, bu da zaten dört çarpı on bir kırk dört oluyor. Yine aynı şekilde bunu yirmi beş kök yirmi beş çarpı kök on üzeri eksi iki olarak ayırabilirim. Şimdi kök yirmi beş okey beş. Fakat şurayı ne yapacağız? Sizce bu nasıl çıkar? Ha, normalde biliyorsunuz bu bir bölü yüzün kökünün bir bölü on olduğunu ama sadeleştirme yöntemiyle sizce nasıl yaparız? Nasıl oluyor bu? Buradaki iki ile buradaki iki sadeleştiği zaman burada on üzeri eksi bir kalıyor arkadaşlar. Yani dışarıya bir bölü on olarak çıkıyor. on üzeri eksi bir olarak çıkıyor. O da bir bölü iki oluyor. Şimdi benim burada size anlatmam gereken şey şu aslında. Ee, genelde öğrenciler buraya kadar hep bunları işte direkt sadeleştirip kökle direkt iki çıkıyor diye öğrendiğiniz için mesela şöyle sadeleştirme de yapabiliyorsunuz. Örnek altıncı dereceden iki üzeri üç olsun. Şimdi sen burada şuradaki üç ile bu altıyı sadeleştirdiğinde burada iki kalıyor. Yani karekök kalıyor. Karekök içinde iki kalıyor. Yani sadeleştirme de yapabiliyorsunuz. Veya mesela dördüncü dereceden x üzeri sekiz demeyelim, iki diyelim. Şimdi sen bunu sadeleştirdiğinde ya da buraya iki demeyelim, sekiz diyelim.
Sadeleştirdiğinde dört ile sekiz sadeleşiyor. Burada iki kalıyor. Dışarıya ne olarak çıkıyormuş? Yani kök tamamı gitti bakın kökün. dört gittiği için kök gitmiş oldu. Dışarıya x kare olarak çıkıyor. Sen zaten e, bunları hani e, önceden biraz e, mantıken yapıyordun. E, şu anda e, daha hani üçüncü dereceler, beşinci dereceler girince biraz kurala uygun yapman gerekiyor. Şimdi bakalım mesela ben bunu şöyle ayırırsam önce. üçüncü dereceden kök yirmi yedi çarpı üçüncü dereceden on üzeri eksi üç. Şimdi bu kök üçüncü dereceden kök yirmi yedinin üç olarak çıktığını biliyorum artık. üçün kübü, üçler sadeleşiyor üç. Peki bu nasıl çıkıyor o zaman dışarı şimdi?
Üçler sadeleşir.
On üzeri eksi bir.
on üzeri eksi bir olarak.
Heh, üçler sadeleşti. Yani bunun tamamı gittiği için kök gitmiş oldu. Ama burada bir kaldı. on üzeri eksi bir. Yani bir bölü on, yani üç bölü on oldu. Şimdi kök doksan bin. Yine kuralına uygun yapalım. dokuz çarpı on üzeri dört. Şimdi ben bunu ayırıyorum. Kök dokuz çarpı kök on üzeri dört. Kök dokuz üç olarak çıktı. Buradaki bakın iki ile dört. Sen bunu onun karesi olarak çıktığını biliyorsun ama göstermek istiyorum özellikle. iki ile dört sadeleşti. Burada iki kaldı. Onun karesi olarak çıktı kök gidince. Yani yüz olarak çıktı. Bu da üç yüz oldu. Şuna bakalım. beşinci dereceden kök içinde otuz iki çarpı on üzeri bir, iki, üç, on üzeri eksi beş. Ayıralım. beşinci dereceden kök otuz iki. Ayırmanıza da gerek yok. Direkt de yapabilirsiniz. on üzeri eksi beş. Burası iki üzeri beş olduğu için beşler sadeleşti. iki olarak çıktı. Burada da beşler sadeleşti. Kök gitti. on üzeri eksi bir. Yani bir bölü on kaldı. Yani bu da bir bölü beş sadeleştirdik. Şuna baktığımızda, şuna baktığımızda ben üçüncü dereceden kök içinde bunu üç bölü dördün kübü olarak yazabilirim. üç bölü dördün kübü olduğuna göre üçler kökle gitti. Cevap üç bölü dört çıktı. Burada kafanızı karıştıran bir şey var mı? Şu anda biraz uzatıyorum, farkındayım. Hani kuralı e, uygulayarak çözdüğümüz için daha uzun sürüyor. Yani siz normalde zaten bunun dışarı üç yüz olarak çıktığını görüyorsunuz ama hani biz şu anda kurala uygun çözdüğümüz için biraz daha uzuyor. Şimdi bakalım. Buna bakalım. Bir önce yazalım hepsini. beşinci dereceden kök içinde iki yüz kırk üç çarpı on üzeri eksi beş artı dördüncü dereceden kök içinde seksen bir çarpı on üzeri eksi dört bölü Üçüncü dereceden kök içinde yirmi yedi çarpı on üzeri eksi üç. Şimdi artık daha kısaca, kısaca yapalım arkadaşlar. iki yüz kırk üç neyin beşinci kuvveti? üç üzeri beş değil mi bu?
Üçün.
Evet. Bu direkt üç olarak çıkıyor. Yanındaki ne olarak çıkıyor?
on üzeri eksi bir.
Aferin.
On üzeri.
on üzeri eksi bir. Artı üç üzeri dört bu. Yani yine üç olarak çıkıyor. Çarpı on üzeri eksi bir yine. dörtler sadeleşince. Bölü. Bu üçün kübü yine üç olarak çıkıyor. Çarpı on üzeri eksi bir. İki tane şundan altı çarpı on üzeri eksi bir olmuş oldu. Altta da üç çarpı on üzeri eksi bir var. on üzeri eksi birler sadeleşti. altıyı üçe böldük. Cevap iki. Şimdi mesela on üçüncü soruda A, B, C e, şıklarını önceden zaten yapabildiğiniz şeyler bunlar. Sizin bildiğiniz şekilde yapalım bunları. Ben on ikiyi dört çarpı üç olarak yazabilirim. dört dışarıya iki olarak çıkar. üç kökün içinde kalır. Kök on sekiz nasıl çıkar arkadaşlar?
üç kök iki.
Evet, dokuz çarpı iki, dokuz dışarıya üç olarak çıkar. iki kökün içinde kalır. Kök yirmi dört.
iki
Kök altı.
kök altı.
altı. dört kere altı pardon.
Evet, dört çarpı altı olarak yazarız. dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kökün içinde altı kalır. Şimdi fakat üçüncü derece beş, üç, bakın bunlarda ne yapıyoruz? Bunu anlamak için şu kök yirmi dördü bir de uzun yoldan yapalım. Hani normalde biz bunu nasıl dışarıya böyle çıkarıyoruz? Nasıl anlıyoruz bunu? Şimdi yirmi dördün asal çarpanları iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Yani kökün içinde, ikinci dereceden kökün içinde bunlar var. Şimdi ben öyle bir ayıracağım ki bu çarpanları, şu iki veya ikinin katı olacak. Şimdi bakıyorum. Ben zaten buradan ikinin katı elde edemem. Yani üç üzeri bir var burada. Yani ikinin katı derken üssü ikinin katı. Yani şuradaki bir ya, hani iki olabilir, üç olabilir. Kat da demeyeyim de. Yani ayırabileceğim bir iki yok orada. iki veya ikinin katı. Ama burada bakın iki üzeri üçten ben ikinin karesini ayırabiliyorum. ikinin karesi çarpı iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir olarak ayırdım. Şimdi bu ayırdıklarımdan şu ikinin karesi şu iki ile kök sadeleşip dışarıya iki olarak çıkıyor. Fakat diğerleri şunlar altı içeride kalıyor. Yani bunun hani uzun versiyonu bu. Şimdi bunu ona göre yapacağız çünkü. Şimdi bakalım, ben üçüncü dereceden kök içinde iki üzeri dört varmış. Bunu nasıl ayırabilirim dışarıya çıkabilmesi için?
iki üzeri dört.
iki üzeri üç çarpı iki.
Aferin. iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir olarak ayırdım. Şimdi buradaki iki üzeri üç şu kendi gitti. Bu iki dışarıya çıktı.
Ama üçüncü dereceden kökün içinde ne kaldı? iki kaldı arkadaşlar. O zaman bunu nasıl çıkarırım? iki üzeri altı bu.
iki beş çarpı iki olarak yazarım.
Evet, iki üzeri beş çarpı iki üzeri bir olarak yazdım. Bu iki dışarıya beş olduğu için sadeleşti çıktı. beşinci dereceden kökün içinde iki kaldı. Bunu niye sormuşlar anlamadım. Çünkü bu zaten D şıkkının aynısı. Kök dokuz üç, on dokuz x eksi üçte on altı. E, zaten e, aynısı çıkıyor. Şunun ondan sonrası zaten aynısı. Evet, geldik on dördüncü soruya. Şimdi e, kök doksan sekizi bulmak istiyoruz, yaklaşık değerini. Aşağıdakilerden hangisini bilmemiz gerekiyor? doksan sekizin asal çarpanları e, iki çarpı yedinin karesi. iki üzeri bir çarpı yedinin karesi. Yani kökün içinde bu var. Şimdi zaten şuradaki ikinci derece olduğu için zaten yedinin karesi ikiler gidiyor, yedi dışarı çıkıyor. Yani bu yedi kök iki. E, o yüzden de ben yedi zaten tam sayı. Kök ikinin değerini bilirsem yedi kök ikinin de değerini, yaklaşık değerini bulabilirim. Şimdi biz az önce kök sekizin iki kök ikiye nasıl çıkarttığımızı, dönüştürdüğümüzü öğrendik. Yani şimdi tam tersini yapıyoruz. iki kök ikiyi gördüğümüzde bu ikiyi kökün içine nasıl alırız? Onu burada söylüyor bize. Nasıl alıyoruz arkadaşlar? Şimdi bu kökün derecesi iki olduğu için bu ikiyi içeriye alırken şuradaki derece üs olarak geliyor. Yani ikinin karesi çarpı iki olarak almış oluyoruz. O da kök sekize eşit oluyor. Bakın bu x içeriye girerken şuradaki derece üstüne geliyor. Üslü sayı olarak kuvvetini alıyoruz. O şekilde içeriye e, girmiş oluyor kökün içine. Tamam. Şimdi bakalım. Bunu biraz büyüteyim. Şimdi üç kök iki. Buranın kökün derecesi iki. Bu üç içeriye girerken nasıl girer?
dokuz.
Evet. üçün karesi çarpı iki olarak girer. Yani üçün karesi olarak girer. Çarpı iki de var zaten. Yani ne olur burası? Kök on sekiz. dört yine karekök. İçeriye girerken dördün karesi olarak girecek. Çarpı üç de vardı. Yani on altı çarpı üçten kök kırk sekizmiş. Bu iki buraya nasıl girer?
sekiz diye.
Evet, iki üzeri üç. Bakın bu üstüne geliyor içeriye girerken. Nasıl ki çıkarken sadeleştiriyorsun, iki olarak çıkıyor. İçeriye e, girerken de üstüne kuvvet olarak ekliyorsunuz arkadaşlar. Yani iki üzeri üç çarpı üç. Yani sekiz çarpı üçten üçüncü dereceden kök yirmi dört oluyor. üçüncü dereceden köke e, küp kök deniyor. Hani böyle görürseniz de. Şimdi e, üç içeriye üç üzeri dört olarak giriyor. Çarpı içeride de iki var. üç üzeri dört seksen bir çarpı iki dördüncü dereceden yüz altmış iki. Şimdi on beşe bakalım. Ama on beşe baktık. Genişletme ve sadeleştirmeye geldik. Şimdi bu da şöyle. Bakın önce buradan göstereyim. Şimdi sen buradaki kökün derecesini bir sayıyla çarpıyorsan şuradaki üssü de bir sayıyla çarpabilirsin. Sen burada kökün derecesini bir sayıya pardon bir sayıya bölüyorsan C'ye mesela burada da bir sayıya bölebilirsin. Bu şekilde genişletip sadeleştirme yapabiliriz. Yani yani ben mesela ikinci dereceden kök üçü üçün mesela üç üzeri dördü diyelim. onuncu derece yapmak istiyorum kökün derecesini. Bunu beş ile çarpmam lazım. Bunu beş ile çarptığım zaman bunun üstünü de beş ile çarpmam lazım. Yani onuncu dereceden üç üzeri dört kere beş yirmi eşit olmuş oluyor bu. Gibi. Anladınız mı? Veya bir tane de bölmeden örnek verelim. altıncı dereceden üçün karesi olsun mesela. Şimdi sen bunu üç yapmak için ikiye bölmen lazım. Bunu ikiye bölersen bunu da ikiye bölersin. Sadeleştirirsin. Yani ne olur? üçüncü dereceden üç üzeri bir olur. Tamam, bu şekilde genişletip sadeleştirebiliyoruz. Şimdi bakalım buna, yine biraz büyüteyim. Şimdi bunun derecesi iki yazmıyorsa kareköktür zaten. iki dört olmuş. Yani ben bunu iki ile çarpmışım. O zaman bunun üstündeki şu görünmeyen biri de ne ile çarpmam lazım? iki ile. Yani içeriye ne, ne girer? ikinin karesi olur. Yani dördüncü dereceden kök içinde dört. Peki üçü on iki yapmak için kaçla çarpmam lazım arkadaşlar?
Dörtle.
dört,
O zaman bu dördün üstüne ne gelir?
dört gelir.
Evet. on ikinci dereceden dört üzeri dört. Hesaplamayı kendiniz yaparsınız. iki yüz elli altı mı yapıyor? iki yüz elli altı. Peki altıymış üç olmasını istiyorum. Yani ben bunu ikiye böldüm. O zaman bunu da ikiye böldüm. İçeriye ne olarak girdi o zaman bu? iki üzeri dört. sekizi ikiye böldük. Yani üçüncü dereceden on altı. onmuş, beş olmuş. Yani ben bunu ikiye bölmüşüm. O zaman bunu da ikiye bölmem gerekiyor. beşinci dereceden kökün içine dört üzeri on iki ikiye böldüm. altı olarak giriyor. Tamam mı? Şimdi bunu e, on yedinci soruda asıl bununla bizim genişletme ve sadeleştirme nerede işimize yarıyor? Onu görelim. Evet. Şimdi Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle bir yıldız koyabiliriz. Sıralama sorularında önce köklerin derecelerini eşitle. Yani bu ikinci dereceden, bu üçüncü, bu da altıncı dereceden. Bunlar nerede birleşiyorlar?
Altı.
altıda.
Altı.
Ben bunu üç ile çarptığımda bunun üstünde üç ile çarptım. Zaten bir kere üç, üç oldu. Bunu iki ile çarptım. Bunu da iki ile çarptım. Tamam, üç üzeri iki oldu. Yani bu altıncı dereceden iki üzeri üç yani sekiz. Bu altıncı dereceden üçün karesi yani dokuz. Bu da altıncı dereceden dört oldu. Şimdi küçükten büyüğe sıralayabiliriz artık. Dereceleri eşitledik arkadaşlar. Ee, en küçük C, sonra A, sonra da B oldu. Küçükten büyüğe sıralamış olduk.
Hocam eğer işlerinden bazıları negatifse bir şey değiştirmiyor değil mi sıralamada?
Bir daha bir daha söyler misin?
Hocam eğer işleri negatif olsaydı herhangi birisi sıralamayı değiştirmezdi değil mi?
Değiştirirdi. Küçükten büyüğe olan aslında tam tersi büyükten küçüğe olurdu. Tam sayılardaki gibi yani.
Hocam ama e, çift şey yani nasıl diyeyim, kökün derecesi çift. O zaman değiştirmez bu soruda değil mi?
Ya işte soruda ona göre soruluyor. Zaten testlerde var örnekleri.
Hı.
Karşımıza çıkacak. Merak etmeyin. Onları bir kendiniz çözmeye çalışın. Onun üstünden bakacağız. Tamam. Yani anladım ben sizin demek istediğinizi. Bununla ilgili farklı sorular çözeceğiz zaten testte. Ya da işte M E P'te var hepsi.
Şimdi geldik buraya toplama ve çıkarma işlemine. Hemen bunları da böl bitirelim. <clears throat> Şimdi eğer kökün derecesi ve içindeki sayı gördüğünüz gibi üçünde de eşit. Bu durumda biz bunun parantezini alıp ortak parantezde a artı b eksi c olarak yazabiliyoruz. Yani şimdi önce bizim bunu, siz bunu mesela önceki yıllardan eminim ki bu tarz soruları yapıyordunuz. Yani buralara kadar gelmiştiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu, hatta şöyle yaparız ya, bu dokuz çarpı ikiye eşit. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. üç kök iki olarak çıkarırız. Hadi siz bir devamını yapın. Evet, ne buldunuz?
On iki kök iki.
iki kök iki değil mi?
Evet, iki kök iki.
Evet hocam.
Şimdi bu da on altı çarpı iki, yani dört kök iki.
On dört.
Bu da yirmi beş çarpı iki, yani beş kök iki. E hepsi kök iki parantezinde zaten. Paranteze bile almana gerek yok da. Yani üç kökle dört kök zaten yedi kök, beş kök çıkarttın. iki kök iki kaldı da. Biz kurala uygun yapalım. üç artı dört eksi beş çarpı kök ikiden ne çıkıyor? iki kök iki çıkıyor. Tamam. Ha, ben bunu göremiyorum diyen varsa hala, yani kök elliyi dışarı çıkarırken yirmi beş ile ikinin çarpımı olduğunu düşünemiyorum diyen varsa da sen bunu asal çarpanlarına ayırıp normal kural yöntemi, kuralımızla buradaki iki buradan dışarı sadeleşip çıkıyor beş olarak, içeride de iki kalıyor diye yapabilirsin zaten. Geldik bu soruya. Şimdi burada da ben yine aynı şekilde üçüncü dereceden kökün içinde iki üzeri yedi varmış. Eksi yine üçüncü dereceden kökün içinde iki üzeri dört varmış. Bakın ne demiştim? Bunun üstünde üç ve üçün katlarını bulmaya çalışıyoruz dışarı çıkarırken. Yani ben bunu nasıl ayıracağım sizce? iki üzeri altı çarpı iki üzeri bir olarak. Eksi üçüncü dereceden kökün içinde iki üzeri üç çarpı iki üzeri bir olarak ayırdım arkadaşlar. Şimdi bu iki üzeri altı sizce dışarıya nasıl çıkar?
iki üzeri iki.
Aferin. Bak şimdi sadeleştirdin, kök gitti ama burada sadeleştirince iki kaldı. İşte bak buralar önemli zaten. Yani bu dışarıya ikinin karesi olarak çıktı. dört olarak çıktı. Üçüncü dereceden kökün içinde iki kaldı arkadaşlar.
Eksi buradaki üç direkt gitti. iki olarak dışarı çıktı. Ee, üç, üçüncü dereceden kökün içinde yine iki kaldı. Bundan bunu çıkarttığımız zaman da yani üçüncü dereceden kök parantezinde zaten dört eksi iki oluyor. Yani iki üçüncü dereceden kök iki olarak çıkarmış oluyoruz. Şurası bizim için önemli. Burayı şunun kendisi veya katları şeklinde yazarsak dışarıya çıkarabiliriz demek oluyor. Sadeleştirerek. Son sorumuza geldik. yirminci soruya. Evet. Şimdi bu birazcık aslında denklem sorusu. Yani denklem çözmüş oluyoruz. Ee, köklü denklem. Aslında bundan sonraki föylerin konusu ama buraya bir tane koymuşlar. Şimdi x artı biri yazdım. Artı. Şimdi ben bunu dört çarpı x artı bir olarak yazarsam dört dışarıya iki olarak çıkar. Yani burada kök içinde x artı bir artı iki kök içinde x artı bir iki olarak çıktı dışarıya. Eşittir dokuz dedim. E bir tane burada var, bir tane, iki tane de burada var. üç tane kök içinde x artı bir eşittir dokuz oldu. üç ile dokuz da sadeleşti. Şuradan devam edelim. Kök içinde x artı bir eşittir üç oldu. Şimdi buraya kadar herkes anladı mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi soruyorum size. Normalde bu denklemler bizim bir, bir sonraki föyde veya ondan sonraki föyde göreceğimiz bir kısımda aslında. Ama hani burada bir giriş yapalım. Ama devamını getireceğiz. Merak etmeyin köklü denklemleri. Şimdi benim buradaki kökten kurtulmak için ne yapmam lazım? Size soruyorum.
İki tarafın da karesini almam lazım.
Aferin. Aferin. Süper. Şimdi ben bunun karesini aldım. Bunun da karesini aldım. Tamam. Şimdi bu ikinci dereceden, o yüzden karesini aldım. Üçüncü dereceden olsaydı neyini alırdım sadeleştirmek için?
Küpünü.
Ha, tamam. Süper. Şimdi ben burada iki ile derece kök gitti. Okey. Sadeleşti. Peki dışarıya x artı bir olarak mı çıkar? Sizce?
Evet.
Mutlak değerli değil mi hocam?
Mutlak değerli çıkar arkadaşlar. Bakın işte bu unutuluyor. Tamam mı? Bu önemli işte. Sen burada çift dereceli kök karesini aldın okey de sadeleştirirken buranın içinin mutlak değerde çıktığını unutmayacaksın hiçbir zaman. O yüzden diyorum köklü sayıların başı bizim için önemli. Yani nasıl baş, o baştaki kısım çok e, unutulabiliyor, akıldan çıkabiliyor e, soruları çözerken. Ona dikkat edin. Şimdi bunu bulduk. Tamam. Mutlak değer x artı bir eşittir dokuz. Şimdi mutlak değerde ne yapıyorduk biz bunu? ikiye ayırıyoruz. X artı bir ya dokuzdur ya da eksi dokuzdur diyoruz.
E buradan x sekiz, buradan x eksi on çıkıyor. Fakat bakın arkadaşlar bu değerleri biz mutlak değerde her zaman ne yapmamız gerekiyordu? Sağlamasını yapmamız gerekiyordu. Şimdi bakalım hangisi sağlıyor? Birinden biri sağlayacak ki bize x kaçtır diye soruyor çünkü. Bakın eksi onu bir deneyelim. Sen kökün içine eksi on yazabilir misin x'in yerine?
Hayır, kökün içi eksi olamaz.
Heh, bakın eksi dokuz oluyor o zaman buraya, burası ve böyle bir şey olamaz. Yani ben bunu alamam. Bu sağlamıyor arkadaşlar. sekiz yazdığım zaman sağlıyor mu? Evet. Koyduğunuz zaman kök dokuz artı otuz iki dört daha kök otuz altı. Evet üç altı daha gördüğünüz gibi gerçekten de dokuz yapıyor. Bir sıkıntı yok. İçer, içerisi pozitif. Hiçbir sıkıntımız yok oluyor. Yani bu şekilde mutlak değerde sağlama yapmayı unutmuyoruz. Köklü sayıda karede çift dereceli köklerde çıkartırken mutlak değerde çıkarmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ödev testlerine kadar geldik. Dediğim gibi bunları daha göreceğiz biz köklü denklemleri. Onda hani bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Burada sadece bir tane öyle bir örnek vermiş. Ödev testleri hafta sonu ödeviniz.